Siz hanımefendinin eşi misiniz?
Arkadaşıyım. O deli doktoru. Burada mı kalacak?
Düzgün konuş.
Burada mı kalacak dedim.
Sana ne?
Ne demek bana ne ya?
Sana ne? Burası benim evim, benim hayatım ve kim istersem o kalır.
Eğer o adam burada kalırsa...
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Eğer herhangi bir şey olursa beni mutlaka ara. Gurur yapacağım derken oğlumun başına kötü bir şey gelmesin.
Ali'nin başına gelen en kötü şey senin gibi yalancı babasının olması Volkan.
Allah Allah ya. Ne bu sinir?
İyi geceler. Sabaha kadar bekleme yine kapımda, tamam mı? Ayrıca birinden yardım isteyeceksem sana gelene kadar onlarca insan var.
Kim? Turgay mı?
İyi geceler.
Sadakatsiz yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.